Evet şekerler, pilatese başlıyoruz. İlk önce şimdi sırtımız pilates topunun üstünde mekik pozisyonu alıyoruz ve hafif hafif mekik çekerek karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Hadi bakalım kızlar. Hadi hadi sen de.
Ay hocam bu hareket biraz zordur. Yani düşüp de bir yerlerimizi kırmayalım sonra.
E, hareket etmezsen o kilolardan nasıl kurtulacaksın şekerim? Hadi.
Hoca haklı Narin. Bır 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 çenen çalışacağına karın kaslarını çalıştır hadi.
Ay tamam, zaten iki ay sonra böyle manken gibi doksan altmış doksan olacağım vallahi.
Ay. Kalk kalk kalk.
Ay! Ay bırak, belim acıdı belim. Ben derim bu hareket iyi değildir diye. Üf!
Ay tamam tamam ayol tamam, daha kolay bir hareket yaparız. Şimdi baldırdaki kasları çalıştıracağız, tamam mı? Bakın çok basit. Pilates topuna böyle sertçe oturuyoruz. Hadi bakalım. Otur. Sen de otur Narin.
Top patladı. Ay aman!
Ya sana da top dayanmıyor Narin. Bu patlayan kaçıncı pilates topumuz?
Ay ben ne yapabilirim top çürükse yani, ne yapabilirim bak. Yoktur işte, çürüktür.
Top çürük falan değil. Sen biraz kilolusun o kadar.
Ay sen zayıfsın da ne olur yani ha? Bir tarafıma kaş göz çizsem senden daha güzel olur. Çalı süpürgesi. Ay!
Ay tamam tamam, aa kavga etmeyin kızlar, ne gerek var? Top patladıysa patladı. Yarın derse devam ederiz canım, tamam mı? Ee, bu arada şey e, bu ayın ücretini alabilir miyim?
Ay acelesi yoktur herhalde. Elbet vereceğiz. Bir yere kaçmıyoruz yani hocam.
Narin istediklerini aldı. Aa Dilek. Aa bu adam kimdir daha? Ne iş var bizim evde?
Ne adamı ayol? Kibar ol biraz ayı. Hı.
Aa ayı dedi.
Ali Kemal bu pilates hocasıdır. Zayıflamam için bana ders verir. Ayrıca sen beni meşgul etme, beş yüz lira alayım, hocanın ders parasını vereceğim.
Ne? beş yüz lira mı? Ya Narin sen iyi misin? Ben senin boğazına para yetiştiremiyorum. Bir de pilates hocası mı tuttun?
Ay ben onu bunu anlamam. Kim verecek benim paramı? Kim verecek?
Ulan sen halen buraya mısın? Vallahi.
Sen adamı ya ne yapıyorsun?
Narin ha bu işe evin reisi olarak el koyuyorum. Pilates milates bitti gitti. Zayıflamak istiyorsan çık dışarıda yürüyüş yap.
Sen benim pilates hocamı nasıl benim evimden kovarsın adam, ben seni öldürürüm be.
Na, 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 Narin ne yapıyorsun ya? Kurban olayım vurma, ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun?
Param maaşım yetmez senin bu pilatesi pilatesi.
Sana adamı öldüreceksin.
Öde pilates paramı. Ek iş bul, öde pilates paramı. Bana ne? Ha?
Aa, gözüm gözüm çıktı lan.
Merhaba abiler, nasılsınız?
Vay Ali Kemal iyiyiz ya. Gözlük de yani fena yakışmış ha. Bayağı güzel olmuş. Artist gibisin yani.
Ee, Allah vergisi Al Pacino kılıklı, yakışıklı bir adamım. Bırak da yakışsın.
Evli olduğunu bilmeyen kızlar peşinden koşacak Ali Kemal.
Ee Emre'cim hep senin peşinden mi koşacaklar? Bırak da biraz da bizim peşimizden koşsunlar. <laughs>
Ya toprağım ver bakayım şu gözlüğü bir yakışacak mı?
Dur Seyit abicim ne, ne, ne diyorsun, kıracaksın.
Wow! Ulan oğlum gözüne ne oldu?
Ne oldu Ali Kemal? Mike Tyson'la ünvan maçına mı çıktın ya? Kim böyle haşin davrandı sana?
Ali Kemal ne oldu oğlum?
Ya Nuri babacığım sorma ya. Yolda gidiyordum, kalabalık bir grubun saldırısına uğradım.
Ah ne kadar kötü, ne kadar kötü.
Kaç kişiydiler peki?
Vallahi Arif abicim sen de on kişi, Osman babacığım desin yirmi kişi falandılar yani.
Ee, ne yaptın Ali Kemal? Kaçtın mı yoksa?
Ne? Ne dedin? Kaçtım mı kim? Ben mi? Ya ne kaçacağım? Aldım oradan çalı süpürgesi. Bak çalı süpürgesi ha. Daldım bunların arasına. Yer misin, yemez misin, yer misin?
Sen.
He ben babacığım.
Allah Allah.
He, hepsini dövdüm, hastanelik ettim. Vallahi Kavacık'ın ambulansları dövdüğüm adamları taşımak için sıraya girdiler.
Toprağım biz de çağıraydın, biz de gelirdik.
Evet ya, biz de derslerini bildirirdik serserilerin.
Ha?
Ne gerek var ya? Ben diyorum ki yirmi kişinin arasına çalı süpürgesiyle dağıltıp dövmüşüm diyorum. Siz diyorsunuz ki yardıma geleyim. Ya ne gerek var, ufacık bir mor olmuş, o da kadı kızında da olur yani.
Bre susak. Bak bakayım bu delikten içeri. Bu palavraları yutacak göz var mı bende? Bak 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 bak.
<laughs> Ya Osman babacığım ne palavrası, ciddi diyorum.
Hadi oradan palavracı. Dilek telefon etti. Narin dövmüş seni.
Ne? Narin mi dövmüş?
O.
Uy, Osman babacığım bu benim bittiğim andır da. Karizma borsasında çok sert düşüşler yaşanıyor.
Ulan oğlum sen ne biçim adamsın? Ulan oğlum insan karısından dayak yer mi hiç ya? Var ya sen yemin ediyorum erkekliğin yüz karasısın ha.
Ya ne gülüyorsunuz daha, ne dalga geçiyorsunuz? Aile içi şiddet görüyorum. Siz bana destek olacağınıza köstek oluyorsunuz. Of Allah'ım.
Ya darıldı galiba, ben bir bakayım geleyim. Ama biz takılıyız ona.
Ya toprağım. Şşt, darılma kızma bize ya. Biz size takılıyık oğlum ya.
Ya Seyit abicim yok, ben size kızmıyorum. Ben kendime kızıyorum. Yani okulun kıymetini bilemedim, okumadım. Şimdi ha buraya çaycılık yapıyorum, üç kuruş para kazanıyorum. Ha onunla da evi geçindiremiyorum, Narin de beni dövüyor.
La oğlum duyan da sanki hepimiz üniversite bitirdi sanacak ha. Oğlum hiçbirimiz okumadık. Bir Emre okuyayım maşallah.
Bir de Narin okuyor. Ama o okul değil, benim canım okuyor. Her gün ek iş bul, para getir diye benim canım okuyor da. Ya Seyit abicim kurban olayım. Bana ek iş bulalım da. Yok mudur senin bir tanıdığın?
Ya aslında benim bir arkadaş vardı biliyor musun? Dükkana eleman arıyordu. Bulmadıysa ona bir sorarız.
Hii, vallahi Seyit abicim ha bu durakta yani Akasya Durağı'nda en çok seni seviyorum.
Ya oğlum dur. Lan! Lan! Elleme oğlum ya, Allah Allah.
Çok sevindim ya.
Ha, iyi, sen rahatıya bak aman. Heh, işte size bahsettiğim dükkan burasıdır.
Emlakçı mı? Yani Seyit abicim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yani ben emlakçı mı olacağım?
Beğenmedin mi?
E, beğenmedim, beğenemedim tabii. Yani ben koskoca Al Pacino gibi adamı ben emlakçıda mı çalışacağım? Bravo yani.
Ha, çok özür dilerim Ali Kemal ya. Cumhurbaşkanlığı makamı şimdilik dolu kardeşim. Boşaldığı zaman seni oraya alacağız. Ulan ben size bu kadar işimin gücümün arasında iş bulayım sen beğenmişsen.
Ay.
Bakalım iş seni beğenecek mi? Yürü.
Ya bırak ya. Ya abicim ya dur ya. Gelmek istemiyorum ya.
Selamünaleyküm Ercan kardeşim. Size bahsettiğim iş lazım olan arkadaş bu.
Birader, yapabilir misin bu emlakçılık işini? Ne diyorsun?
Ya abicim bırak ha bu işi bu işi. Sen bana maaştan bahset. Maaş ne kadar?
Maaş bin beş yüz lira. Artı yemek artı sigorta. Artı her sattığın evden de komisyon alacaksın.
bin beş yüz lira artı yemek sigorta mı? Abicim yapabilir misin ne demek? En kralını yaparım vallahi. Söyleme sahip benim sülalem emlakçıdır da hemen başlıyorum abi işe.
Duraktaki iş ne olacak?
Ya Seyit abicim ha buraya dolgun ücretli mis gibi iş dururken ben niye Akasya Durağı'nda çaycılık yapıp asgari ücreti talim edeyim ki? Ben o işi bırakıyorum. Nuri babacığıma da söyle kendi çayını kendisi yapsın.
Yapma ya.
Narin iyi akşamlar. Öyle ne oturuyorsun daha? Ha bu poşetleri al daha ellerim kollarım ağrıdı.
Ay Ali Kemal bunlar nereden çıktı? Parayı nereden buldun? Marketi mi soydun?
Ne market soyması Narin? Bundan sonra evelallah paraya sıkışmayacak yok. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda olacak.
Ay yoksa Nuri Baba sana zam mı yaptı?
Gerek kalmadı Narin'im. Gerek kalmadı. Ben kendime yeni bir iş buldum. Durağı bıraktım.
Ne işi?
Emlakçının yanına girdim Narin'im. bin beş yüz lira maaş artı sigorta artı yemek.
Ay ne güzel kocacığım.
Narin'im ben bir müşteri bulup eğer ev satarsam büyük bir komisyon alacağım. E bugün bir müşteri buldum ama evi kiraladık, öyle iki yüz lira komisyon verdiler.
Ay desene zengin olacağız kocacığım.
Zengin. Organize olacak, organize. Sen benim aslanım olacaksın. Şimdi sen bütün mahallenin kadınlarıyla konuş. Ev almak isteyen, kiralamak isteyeni tut, bağ getir. Aradan alacağımız komisyonlarla birkaç yıla kalmaz ev alacağım.
Ay inşallah.
Günaydın patroncuğum.
Oo, günaydın Ali Kemal. Hayrola, artist gibisin. Film setine gidecektin de yanlışlıkla işe mi geldin?
Emlakçı dediğin benim gibi presentable olur patroncuğum. Sen işini ciddiye alacaksın ki müşteri de seni ciddiye alsın.